İskenderun Spor Kocaeli maçına odaklandı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta zirve savaşı veren iki takım İskenderun Spor ile Kocaeli Spor Yeni Hatay Stadında karşı karşıya gelerek kozlarını paylaşacak. Hatay temsilcisi İskenderun Spor, grubun en önemli maçı zirve derbisi olarak nitelendirilen Kocaeli Spor maçı hazırlıklarını salı gününden itibaren Mehmet Kurt tesislerinde teknik direktör Bülent Yenihayat ile ekibinin nezaretinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Oldu bizim için. O yüzden oraya gelen taraftarlarımızdan da e, özür diliyoruz. Daha iyi bir oyun seyrettirmek isterdik. Daha iyi bir sonuçta oradan ayrılmak isterdik. Ama futbolda zaman zaman bu tarz şeyler oluyor. O maçı artık e, unutup e, Kocaeli maçına zaten başladık salı günü antrenmanlara. Onun hazırlığındayız. E, derbi tadında bir maç olacağını düşünüyorum. E, grubun iki iddialı rakibi karşı karşıya gelecek. Biz kendi saha iç saha avantajımızı kullanmak istiyoruz. Onlar lider geliyor. O liderliği ellerinden almak istiyoruz. O yüzden hazırlıklarımız, e, rakiple alakalı analizlerimizi yapıyoruz. O çalışmalarımız devam ediyor. Eksik olan taraftarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Onunla alakalı devam ediyoruz çalışmalara. Yine hafta sonuna kadar iyi hazırlanıp hafta sonunda inşallah dolu bir seyirciye karşı e, ki şehirdeki hava biraz sanki daha iyi bu hafta, daha çok seyircinin gelmesini, bir desteklemesini istiyoruz bizi. Oradaki atmosfer bu hafta çok önemli olacak. Takıma bir itici güç olacağını düşünüyorum ben. İnşallah taraftarımızı da arkamıza alarak e, hafta sonu pazar günü iyi bir sonuç alıp kazanarak tekrardan hem liderliği alıp hem Kocaeli Spor gibi takımı yenip iyi oyunla, iyi mücadeleyle kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.